Merhaba arkadaşlar. GittiGidiyor'da mağaza açtığım arkadaşların yaptıkları satışlardan ödemelerin geç geldiği ile ilgili bir bilgi aldım. Yani onunla ilgili genelde sorular gelmeye başladı son zamanlarda. Satış yapıyoruz, ödeme GittiGidiyor'un tanımladığı süreden daha uzun sürede geliyor deniyor. Bununla ilgili yapmanız gereken işlem satılan ürünlerde onay hatırlatması yapmanız gerekiyor. Yani özellikle bir arkadaşın hesabında göstermek istedim ben bunu. Burada satılanlara geleceksiniz arkadaşlar. Sattıklarım kısmında bu işlemi sürekli sürekli yapın. Yani farklı günlerde de olsa, normal zamanlarda da olsa bu işlemi yapmanızda fayda var. Çünkü ödemenizin erken gelebilmesi için yapmanız gerekiyor. Sattıklarım kısmından şu kısımda onay bekleyenlere geliyorsunuz. Zaten o kısımdayım. Onay bekleyenlerde şurada onay hatırlat kısmı var. Burada onay hatırlat kısmını bilgisayarda kullananlar için bu şekilde yapması gerekiyor. Telefonda kullananlar için de uygulamada nasıl yapıldığını orada da göstereceğim yine. Eğer ki onay hatırlat kısmını yapmazsanız ürün ücreti onay hatırlattan sonra size gelir. Atıyorum bir ürünü sattınız, vadesi kaç gün? 21 gün ya da 28 gün sonra bu para bizim hesabımıza aktarılıyorsa onaylandıktan sonraki 28 gün sonra hesabımıza aktarılıyor ya da 21 günü tam hatırlamıyorum, yanlış bilgi vermiş olmayayım. Ama onay hatırlatmadan önce yani ürünü göndermişsiniz, müşteri teslim almış, kullanmaya başlamış ama onay hatırlat kısmına düştüğünde onay hatırlat demezsek onay hatırlatıldıktan sonra, yani onaylandıktan 28 gün sonra para hesabımıza geçecek. Bundan dolayı gecikmeler oluyor. Bu kısımda da şöyle bir problem de var. Mesela onay hatırlatı dedik. İşte kişiye onay süresi doluyor diye bir mesaj gidecek. Mesajı gönder dedim. Şurada da göreceksiniz. Geciken onay hatırlatması yapıldı. Mesajı gönderdik ama şöyle bir sıkıntısı var bu durumun. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Eğer bu süreci geç yaparsanız, yani atıyorum ürünün normal süreçte zaten 7 gün müşterinin iade hakkı var. Biz onayı hatırlat dedikten sonra müşteri herhangi bir onay vermezse, bir sıkıntı olmazsa sistem 24 saat sonra otomatik bu onayı onaylıyor. Bu ürünü onaylıyor. Artık para sizin tarafınıza aktarılmak için işleme alınıyor. Ama atıyorum müşteri ürünü aldı, bir ay kullandı, üründen pişman oldu ya da diyelim ki kampanyada daha ucuzunu buldu. Ya keşke bu ürünü almasaydım, şunu alsaydım diye düşünürken aynı zamanda böyle onay hatırlat gibi bir mail gelirse o mail aracılığıyla onayı durdurup bir ay kullandığı ürünü iadeye sunabilir. Böyle bir sıkıntısı da var. Bu nedenle sürekli bu ekranı takip edin ve onay hatırlatmalarını yapın ki hem paranız erken gelsin hem de kullanılmış ürün size geri iade olmasın. Bilgisayarda bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şu diğerini de bilgisayarda yaparken sürekli böyle bir kısım gelecek. Ben bu işlemi telefon üzerinden yapıyorum uygulamadan. Çünkü uygulamada böyle tek tek uğraşmamıza gerek kalmıyor. Uygulama üzerinden de hemen göstereyim sizlere.
Bu kısımda da arkadaşlar telefon uygulamasında hesabım alanına giriyoruz. Üst taraftan sattıklarım kısmına geleceğiz. Açıldıktan sonra sağ üst taraftaki ifade olan kısma, yani nasıl göstereyim, şu kısma tıklıyorum ben. Bu kısma geliyoruz. Duruma onay bekleyenler dediğimiz zaman tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Ve ürünlere sıradan onay bekleyen ya da onaylanmış ürünleri gösteriyor. Alt tarafta gördüğünüz gibi adresi göster yerinin solunda onay hatırlat diyor. Onay hatırlata tıklıyoruz. Onay hatırlatıldı. Yine aynı şekilde ürünlere bakıyoruz. Yine tıklıyoruz. Onay hatırlatıldı. Bu şekilde uygulama üzerinde daha hızlı şekilde onay hatırlatma işlemleri yapılabiliyor.